Gastro Antep Festivali'nde ünlü şeflerimizden Arda Türkmen'le birlikteyiz. Merhabalar, hoş geldiniz Gastro Antep'e.
Merhaba, hoş bulduk. Ya keyifli bir organizasyon. Birkaç gündür buradayız. İşte aktivitelere, panellere katılıyoruz. Şehirde epey vakit geçiriyoruz. Keyifliyiz.
Nasıl buldunuz festivali? Yani biz İstanbul'dan katılıyoruz, Ülke TV'den ve ben İstanbul'da hani aslında bu büyüklükte, bu düzende, bu kadar çeşitliliğin olduğu bir festival görmemiştim. Siz neler söylemek istersiniz?
Şimdi Antep yeme içmenin çok önemli olduğu bir kent ve insanlar normalde gündelik hayatlarında da zaten çok zevkle ve keyifle farklı farklı yerlere gidip yiyecek içecekle ilgili yani bütün isteklerini tatmin edebilecek bir çeşitliliğe sahipler. Bunu festival haline getirip yurt dışından şefleri de içine kattığınızda panellerle, konuşmalarla ve bolca da yemekle desteklediğinizde hakikaten tadından yenmez. Çok keyifli açıkçası.
Antep mutfağı ve gastronomisi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Oldukça geniş bir yelpaze. Antep'te birçok insanın düşündüğünün aksine sadece kebap ve baklava yok. Çok güzel ve lezzetli yöresel ev yemekleri var. Tarihten gelen birçok yemek var. Ve benim her seferinde daha da mutlu eden bu yemeklerin sadece evlerde annelerimiz tarafından yapılan yemekler olarak kalmaması. Mevcutta hali hazırda bazı restoranlar artık bunları uygulamaya başladı. Birkaç tane çok ciddi seviyede kapasiteli restoran var artık ev yemekleri yapan. O yüzden Antep'i sevmemek <laughs> pek mümkün değil.
Mümkün değil, değil mi? Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Fatma Şahin'in çok büyük emekleri var gerçekten. Bu tarz bir festival her şehirde, her ülkede olmuyor. Bunun hem Türkiye turizmine, yani Gaziantep turizmine, ekonomisine katkısı olduğu gibi Türkiye turizmine ve ekonomisine katkısı var. Bu konuda ne söylemek istersiniz?
Yani şimdi aslına bakarsanız gastronomi turizmin çok önemli dallarından bir tanesi ve buna önem verdikçe de katma değeri çok daha fazla. Yani sağlık turizmi yapabilirsiniz, spor turizmi yapabilirsiniz, yeraltı kaynakları ile ilgili turizm yapabilirsiniz ve gastronomi ile ilgili de bir turizm yapabilirsiniz. Bunu keşfettiğimizden beri yurt dışından daha çok turist getirebiliyoruz buraya. Çünkü insanlar yeme içmeyi keşfetmek için yer değiştirebiliyorlar. Yani sadece o bölgenin yemeklerini deneyimlemek için bile seyahate gelebiliyorlar. Bu önemli bir olgu. Buna mutlaka yerel idarelerin sahip çıkması ve yükseltmesi gerekiyor. Antep bunu çok başarıyla yapıyor ve karşılığını da alıyor.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.